Revit'taşlar, bu videomuzda BLEND ve BLEND VOID Family'de nasıl çalışıyor ona bakacağız. Metric Generic modelle ilerliyoruz template olarak. BLEND seçtik. Çizim araçlarından daireyi aldık. Ve burada reference level olarak ref level'ı seçtik. Karşınıza bunlardan biri de gelebilir. Ama ref level'da çizdiğinize emin olun. Şöyle bir 40 milimlik daire çizelim. Çizgilerle uğraşmayalım. 40 milimlik bir daire çizdik. Revit size ilk önce base'i sorar. Yani taban sketch'inizi yapmanızı sorar. Ve siz mutlaka tabanla başlamak zorundasınız. Ölçeğimizi değiştirelim. Şu 1 böl 40 ölçüsüne de bir parametre atayalım. Neydi bu base? R yarıçap diye kabul edelim. Buna bir parametre atadık. Şimdi bizim burada top ayarlamamız lazım. Top, yani siz ne kadar yükseleceksiniz ve yükseldikten sonraki sketch'iniz ne olacak? Edit top. Ben diyorum ki buradaki benim seçeneğimi elips olsun bu sefer ve şöyle bir yine 40, şurası da 20 olacak şekilde bir elips oluşturayım ama yüksekliğim 250 olmasın, 20 milim olsun. Üst noktada sıfırdan başlayıp 20'ye giden solid bir şekil. Hazır gelmişken şuradan Associate Family parametreden bir malzeme parametresi oluşturalım. Ona da instance diyelim. OK dedikten sonra şuradan bu malzeme için bir parametre seçelim. Bir malzeme seçelim. Buna da wood desek. Bunların içinde mesela teak'i seçtik ve apply OK dedik. Şimdi apply OK deyip çıktıktan sonra şununla da ilgili bir iki parametre atayalım. Şu mesela top Top R1 olsun. Kısa. R1 olsun. Instance parametresi ne işimize yarayacak onu da tam bilmiyorum ama deneriz ileride. Şu da bizim yeni parametremiz. Top uzun R2 olsun. Instance OK dedik. Şimdi bütün bu ayarları yaptıktan sonra şu Create Blend Top olayında Finish Model ile modelimizi oluşturduk. Revit Family açılınca burada 4 tane bize view vermektedir. Buradan 3 boyuttan bakıyoruz. Neticede şöyle bir şuradan realistiği de seçelim. Şöyle bir blend formu oluşturduk. Şimdi bu blend formu oluşturmak belli usullerle gidiyor. İlk önce base'i, sonra top oluşturuyorsunuz. Yüksekliğini belirtiyorsunuz. Varsa malzemeniz veya kriterleriniz, onlarla devam ediyorsunuz. Mesela biz neden burada bir takım şeyler yaptık? Base R dediğimiz alttaki dairenin yarıçapı. Mesela onu 60 yaptık. Hiç edit'e girmeden bunu değiştirme şansına sahip oluyoruz. Aynı şekilde üstteki parametremizi de 30'a 60 milime çeksek böyle bir değişikliğe anında ulaşma şansına sahibiz. Bunları da laf arasında sizlere anlatmış olayım. Şimdi biz gırgır bir şey yapalım. Ref level'a geldik. Yarattığımız bu solid blend'i void'e dönüştürelim ama önce bir create'den extrusion, bakın blend değil, extrusion'a gidelim ve şuradan inscribe polygon seçelim. Bunu dört kenarlı, yüksekliğini de bizim 20 milimdi. Atıyorum 18 milim, 1-2 milim aşağıda olacak şekilde yüksekliğini şöylece 45 derecede onu içine alacak gibi böyle bir extrusion çizelim ve finish edit modda çıkalım. Aslında buna edit extrusion dediğimizde bizim malzeme özelliğini atayalım. Associated family parametre ile ve oradan tick olduğunu görüyoruz. Apply OK dedik. Finish edit modda çıktık. Şimdi 3 boyutta baktığımız zaman ikisi de solid olduğu için şöyle bir görüntümüz olacaktır. Ama biz bunu seçip buradan void'e çevirirsek bu bizim karşımıza boşluk olarak çıkacaktır. Yalnız Revit özelliklerinden birisi Solid'i void'e çevirdiğinizde ve şu geometriden çıkarmak istediğinizde cut geometry kullanmak zorundasınız. Şundan bunu çıkar derseniz sizin solid blendiniz bir extrusion içinde void blend'e dönüşmüş olacaktır. Gördüğümüz gibi ayarlarımızı kontrol altında tutarak bunu oluşturduk. Şimdi burada yine daha önce yaptığımız gibi mesela şunu 15'e 30'a çevirsek burada da olayımız direkt değişmiş olacaktır. OK dedik. Şimdi bizim şu void'e dönüştürdüğümüzü biz tekrar solid yapacağız. Ama önce şundan bir kurtulalım. Extrusion delete dedik. Bunu da solid'e dönüştürdük tekrar. Ve şu malzememiz için bizim tik geçerliydi. Peki bunun için tik olarak göremedik. Realistic dedik. Free dedik. Şimdi buradan tekrar void'e dönüştürdüğümüz için malzeme atamasını yapmamız gerekiyor. Eski haline geldik. Şimdi bunun içinde aynı bu formu takip eden bir void oluşturmak istersek ne yapmamız lazım? Gayet basit. Ref level'a geliyoruz. Bu sefer create void blend seçiyoruz. Ondan sonra çizim araçlarının yardımıyla ilk önce base için sketch oluşturacağız. O sketch'imizde şuraya mesela Size bir problemden bahsetmek istiyorum. O yüzden biraz ince tutacağım. 0.5 offset'te bir base sketch hazırladık. Yani şuradan dıştan 0.5 işte geçsin istiyoruz. Edit Top'a geldik. Orada da yine pick line'la 0.5 offset'le giden, içeriden geçen bir top sketch hazırladık. Ama bizim bu derinliğimizi -1'den başlayıp 21'e kadar çıkacak şekilde ayarlayalım. Yo, aynı da tutabiliriz, sorun yok. OK dedik. Apply. Cut Geometry işaretli void ve Finish Edit modda çıktığımızda bu otomatik olarak kesilmiş olmalı diye düşünüyorum. Evet. Gördüğümüz şekilde burada tam bir şey yaratmış olduk. Kabuk. Yani bir blend ve blend içinde çalışan tamamen paralel giden bir olay yaratmış olduk. Peki biz şeylerle oynarsak durum ne olacaktır? Mesela yarıçapımız, aşağıdaki dairenin yarıçapı diğerinden biraz küçük oldu. Yani mesela içteki 39 milimdi. Biz bunu 38 yaparsak o zaman direkt problem karşımıza çıkacaktır. Belli bir yerde void şeyi tırpanlayacaktır. Son şekli tırpanlayacaktır. Bunu 40'a tekrar çıkardık. Apply dedik. Şu ölçü ile oynayalım. Bizim şuradaki ölçüyü 19,5 yapalım. Şunu da 39,5 yapalım mesela. Aradaki mesafeyi birazcık daha azaltıyoruz. Can't keep join dedi. Ve void'umuz kayboldu oradaki. Tekrar eski değerlerine çektik. Apply dedik. OK ile çıktık. Bu sefer artık kesme işlemine girmemiz gerekiyor. Cut şundan Şunu çıkarmamız gerekiyor. Bazı durumlarda şurası yırtılmaktadır. O yırtılmalar doğaldır. Bunu da bir şekilde <clears throat> görmek mümkün. Mesela şurada void yaratırken mesela 22 milim ve 2 milim olarak alsak bizim şeklimiz bu şekilde değişikliğe uğrayacaktır. Bunu avantaj olarak da kullanabilirsiniz. Dezavantaj olarak da karşınıza problem olarak satın alabilirsiniz. Her zaman için blend void'larda kalınlıkla ilgili olarak dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü eğer kare şekilde çalışıyorsanız bunu torsion yaparsanız, yani bükerseniz ortalarda kesit azalır. Özellikle mass olaylarında bu tür sorunların üstesinden gelmek için base, top ve ortalarda bir yere aynı kesiti koyarız ki mümkün olduğunca bu tür sorunlarla karşılaşmayalım diye Revit'taşlar.